Stronger With You parfümleri arasındaki farkı merak ediyorsanız izleyin. Öncelikle iki bin on yedi yılında çıkış yapmış Stronger With You Eau de Toilette ile başlarsak. Stronger With You Eau de Toilette bayağı tatlı bir parfüm öncelikle. Tatlı kış parfümü arayan kişilere direkt olarak ilaç olabilecek parfümlerden bir tanesi. Zaten o yüzden şu an Türkiye'de çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Hatta Dior Sauvage, Versace Eros gibi parfümlerin yanına kendine yer edinmeye başladı Türkiye'de. Erkek parfüm denilince şu an herkes You diyor. Stronger With You yani. Herkesin aklında yer edinmeye başladı bu parfüm. Nasıl bir parfüm? Bol vanilyalı, hafif dumansı ve hafif baharat geçişli kuruyan, hafif böyle bir lavanta tozu barındıran bir parfüm. Kokusu fena değildir. Kalıcılığı iyidir. Eau de Toilette olmasına rağmen içerisindeki şeker notasından da kaynaklı kalıcılığı gayet iyidir. Stronger With You parfümlerinin hiçbirisi sıcak havalarda kullanılmaz. Ama Eau de Toilette yine bahar aylarının sonlarına kadar kullanılabilir. Biraz daha hafif tabiatlıdır ama yine tatlı bir parfüm. Stronger With You Intensely ise bu Stronger With You D N A'sının tatlılığını arşa çıkarmış bir parfüm. Baya böyle vanilyalı bir dondurma kokusu gibidir Stronger With You Intensely. Çok tatlı bir parfüm. Klasik Stronger With You bence maskülen çizgiye daha yakınken Stronger With You Intensely parfümü tatlı karamelimsi kestane ve bu vanilyalı dondurma izleniminden de kaynaklı unisex çizgiye uygun bir parfüm. Benim görüşüm bu. Intensely'nin kalıcılığı ve yayılımı Stronger With You Eau de Toilette'e göre çok daha yüksek. Çok daha tatlı, kendini çok daha belli etmeyi seven bir D N A. Benim sevdiğim profilde bir parfüm değil maalesef ama sizlerin de neden bu parfümü bu kadar sevdiğini anlıyorum. Çünkü ilgi toplamayı seven bir parfüm bu. Stronger With You Eau de Toilette daha esnek bir parfümken Stronger With You Intensely bir eğlence parfümü. Partileme parfümü bile diyebilirim. Çok tatlı bir parfüm. Direkt dikkatleri üzerine çekecek bir kokusu olduğu için zaten bu aralar çok popüler. Stronger With You Absolutely, yani bendeki bu parfüm ise Stronger With You Intensely kokusunun tatlılığının biraz daha tıraşlanmış, içerisindeki bu rom kokusuyla biraz daha böyle alkolümsü, boozy hava veren, kurumasındaki odunsuluk ve reçine karakteri biraz daha koyu ve içerisindeki lavanta notasının daha fazla hissedildiği yirmi yaş üzeri erkeklere gayet yakıştıracağım bir parfüm. Bu da maskülen çizgiye daha uygun bir parfüm. yirmi yaş üzerindeyseniz size önerebileceğim parfümlerden ama yirmi yaşın altındaysanız, biraz daha oyuncu, biraz daha dikkat çekici, biraz daha tatlı bir parfüm arıyorsanız Stronger With You Intensely almanızı tavsiye ederim. Stronger With You Absolutely kalıcılık olarak yine çok başarılı ama yayılım olarak Intensely'nin bir perde altındadır. Ama ben bu parfümü çok daha fazla beğenirim Absolutely'ye göre. Kalıcılık sıralaması olarak Intensely, Absolutely ve Stronger With You Eau de Toilette şeklinde sıralayabilirim. Bu da aklınızda bulunsun. Fena olmayan bir D N A. Genel beğeni aşırı derecede uygun. Bunu koklatın. on kişiden yedisi çok rahat bir şekilde bu parfümü beğenecektir. Stronger With You D N A'sı beğenilen bir D N A. Ama bu durumun bu parfümü başarılı yaptığını ben söyleyemem açıkçası.
Ama tercih meselesi. Ofiste kullanmalık parfüm arıyorsanız, günlük sıkmalık parfüm arıyorsanız ve biraz da tatlı olmasını istiyorsanız Stronger With You Eau de Toilette doğru tercihtir. on altı yirmi yaş aralığındaysanız, okulda, dışarı çıktığınızda, arkadaşlarınızla takılırken, eğlenirken onlardan iltifat toplamak istiyorsanız doğru tercih Stronger With You Intensely parfümüdür. yirmi yaş üzerindeyseniz, belli bir olgunluk seviyesine ulaştıysanız, aşırı tatlı parfümlerden çok hoşlanmıyorsanız ama yine bir tatlılık istiyorsanız, bunun yanında biraz da maskülen çizgide tatlı bir parfüm istiyorsanız o zaman da tercihiniz Stronger With You Absolutely parfümü olmalı. Evet, umarım bu video yardımcı olmuştur sizlere. Aradaki farkları kısaca böyle açıklayabilirim. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Seviyorum sizi, öptüm, ciao.